Ders iki. Ne yaptınız merak ettim açıkçası. İnşallah hemen buna geçmediniz. Şimdi kaçtı? iki iki değil mi? A'ya bastım. Bunu, bunu Shift'le seçiyorum hepsini. Pardon, bunu değil. Şunu. Delete dedim. Değil değil. Şimdi Z'ye geldim. Şunu ilk önce şeye çeviriyorum. Eğimli noktaya çevirdim. Geldim bunların ölçülerine bir baktım bakayım. Hı, aralarında fark varmış zaten. Şunu bir tık kısaltalım. Sağ tıkladık. Bir yaptık. İnşallah tam olur. Birazcık uzaltacağız. sıfır nokta iki yapalım biz, fazla olmasın. Ya eşit olsun diye uğraşıyorum arkadaşlar. Yaklaşık olarak bir milimlik bir fark var. Neydi buradaki, yani x eksenindeki genişlik iki santimli. Geri kalanı da neymiş? yüz on nokta otuz dört. S'ye basıyorum. Tıkladım. ikiye yüz on nokta otuz dört yaptım. Okey. Pardon, iki değil. dört. Okey. iki iki idi. Zaten burası. Niğde'ye bastım. Bunu buraya. Bunu buraya. Tamam mı? A bastım. A, A harfine bastım. Şuraya geldim. Şunu açtım. Şunu seçtim. Sonra da bunu buraya seçtim. Birazcık indireyim rahat takılsın diye. Shift'e bastım. Gördüğünüz gibi burada bir parça. C T R L C pardon C T R L D yaptım. Direkt C yok. Direkt D. C T R L D yaptım. Öbür parça da burada. Space'e bastım. O da dikildi. Bunu copy dedim. Sadece rengini değiştiriyorum. Misal orada yapalım. Kenar parçaları seçtim. Bunu da indirdim. Boyu çok uzun. Peki Z'ye bastım. bir, iki, üç, dört, beş. Oklarla yukarı çıkaraktan. Evet. Peki diyelim ki paçası çok bol. Daha dar ve daha şey istiyorsunuz. Tekrar seçtim. Yine oklarla yukarı çıkıyorum. bir, iki, üç. Görerek çıkmak istediğim için çıkıyorum. Belirli bir ölçüm varsa her zaman gibi tutuyoruz. Solla yukarı çekerken sağa basıyoruz. Space dedim. Bu çok paçaları geniş dediniz.
İç paça ya bu. İç paçadan örneğin ön iç paça ve tam çaprazı arka iç paçayı shift'le seçtik noktayı. bir, iki, üç okla sağ okuyla küçülttüm. Space dedim. Peki yanları da yapalım. Bunu seçtim. Bunu da seçtim. bir, iki, üç dedim. Space dedim. Gördüğünüz gibi dar paça bir pantolon elde ettik. Yani skinny dedikleri pantolonu yaptık. Bunu da bu şekilde yapabiliyoruz. Peki ben buna cep de eklemek istiyorum dediğinizde ne yapıyorsunuz? Şuraya ilk önce cep parçası yapmamız lazım. Bunun için de H'ye basıyorsunuz. H dediğim şey de kendi serbest şekil oluşturma. Ama ilk önce şuraya cep için noktaları koyalım bir. Mesela iki nokta doksan beşi X koydum. Atıyorum. Sağ tıkladım. Şu noktadan aşağıya on beş santimlik bir tane daha nokta koydum. Tamam. Z'ye bastım. Buraya ne demiştim? iki nokta doksan beş. X'e geldim. Tam karşısına iki nokta doksan beş tekrar koydum. Okey. Buraya da on beş koymam gerekiyor. Kontrol ediyorum. Şurayı doğru yer olsun diye on beş dedim. Okey. Tamamdır. Şimdi yine H'ye bastım. on beş santimlik bir cep ağzı çizdik diyelim ki. Şöyle bir şey vardır bu ceplerde niyeyse. Diyelim ki cep şekli çizdik. Tamam mı? Z'ye bastım. Unplot. Bu sefer sadece şunu seçin. Yani direkt karşılığını çıkarsın. Başka bir şeye gerek yok. Niğde'ye bastım. Bununla bu kapansın istiyorum. Aynı zamanda şuna basarak bu hmm. Yok. Yok yok. Ona gerek yok. Pardon. Çok özür diliyorum. N'ye bastım? Bir burası, bir buradaki nokta. Buradaki de bununla bir olacak. Sonra şurası ile şurası dikilecek. Bir dakika, M'ye bastım. Bu noktayla bu nokta dikilecek. Evet. Şimdi G'ye bastım. Tam şuraya bir çizgi oluşturdum. Enter dedim. Parçayı seçtim. Şimdi burada parçayı göremiyoruz ya. Parça kim bilir nerede? T burada.
Bu tarafta bakın şu işaret var. Bunu aldım. Şu şekilde kapattım. C T R L Z. İster böyle, isterseniz böyle kapatın. Dikişler doğru gelecek şekilde kapatın yani. Sonra bunu bir tık öne çekeyim. Tutarak çekiyorum artıdayken. Space dedim. Şimdi bakın. Bu şey dikişi e, cebin üst kısmı yukarıda kaldı herhalde ya da şu dikiş yukarı kadar gidiyor. Ne yapıyoruz? Bu dikişi B'ye bastım, dikişleri gördüm. Bunu aşağı indirdim. Bunu da aşağı indirdim ama heh, tamam. Sonra Mersin'e bastım. Buradan yukarıya, buradan da yukarıya dikiş diktim. Artı şuradaki boşlukları da doldurmam gerekiyor. Burayı seçtim. Evet. Şimdi tekrar Space'e bastım. Gördünüz mü? Cep açıldı. Şimdi öbür tarafta da olması gerekiyor. O zaman seçiyoruz. C T R L Diyarbakır diyoruz. Diğer cebi de yapıyoruz. Gördüğünüz gibi dışarıda kaldı. Şöyle yaparsanız hemen oturacaktır. Parçayı seçtim. Birazcık geri çektim. O kadar. Gördüğünüz gibi cebi de yaptık. Arkaya cep nasıl yapıyorduk? İç çizgiyle. Şuradan şunu seçelim. Arka cep çünkü kod. Aa, burada onu yapamayız. O zaman şöyle yapalım. Tam tersini yapalım. Arka cep için H'ye bastım. Kare bir cep yapacağım ya. Pardon. S'ye Samsun'a bastım. Cep, arka cep ne kadar olur? Misal veriyorum. on beşe on dört dedik. Aa, pardon. on beşe on altı diyelim. Büyük oldu. O zaman küçültelim. ona on iki diyelim. Evet, daha ideal oldu. Okey. Şimdi arka cebimi yaptım ben. Z'ye basılıyken sağ tıkladım. Bakın. Tam tersi oldu şimdi. Parçadan çizgi. Normalde çizgiden parça çıkıyorduk. Şimdi parçadan çizgiyi çıkardık. Buraya oturtturduk. Tamam mı? Sonra da geldim. Neydi? Mersin'e bastım. Hop. Diktim. Diktim.
Burada mavileri açıp parçayı buraya çekebiliyorum. Space dedim. Arka cebimde yaptım. Önde iç cep yaptım. Arkada cep yaptım. Bu derste ne öğrendim? Böyle arada bir çok yamukluk parçalar varsa onu bir bütüne çevirebilirsiniz. Kesip sonra dikişlerini tamamlıyorsunuz. İç cep yapabiliyorsunuz. Cepi katlayabiliyorsunuz. Bu cep de olmayabilir. Öndeki bir patı katlamanız gerekebilir. Başka bir şey katlamanız gerekiyor. Katlama şeklini gösterdim. Öncesinde çizgiden parça oluşturmayı görmüşsünüz. Şimdi parçadan çizgi yapmayı öğrendiniz ve buna bir cep eklediniz. Dolayısıyla bu derste de bunları öğrendik. Hadi bakalım devam ki.